Arife. Geliyorlar değil mi kızım?
Geliyorlar baba.
Yaren hazır mısın kızım? Koydun mu her şeyi çantana?
Koydum anne.
Ver oğlum sen de şu kabuğu.
Buna gitsem? Anne o böyle gelirse ben gelmem vallahi.
Ya bir durun. Haydi ver oğlum şunu da. Baban otelde bekliyor. Ceylan.
Ablam yardım edecek bir şey var mı?
Yok ablam. Zaten pek bir şeyimiz de yok.
Gidiyorsunuz ha?
Gidiyiz Ceylan'ım. Gidiyiz.
Al bakalım yakışıklı. Bu senin.
Bu ne?
Hatıra defteri. Bak ilk sayfasına yazdım. Resmimi de yapıştırdım. Prenses al bakalım, bu da senin.
Teşekkür ederim Ceylan abla.
Oh, yine gelin tamam mı? Özletmeyin kendinizi.
Sağ ol.
Civan'ı.
Ablam.
Ablasının canı, ciğeri. Eminsin ha? Gideceksin gene o memlekete.
İşe gidiyorum ablam, akşam düğün var.
Onu demeyeyim. Yarın?
Yarın. Yarın İtalya. Abla, ablam yapma ne olur.
Elimde değil Civan'ım. Hep derdim ki arada dağ olsun. Yeter ki sağ olsun. Şimdi böyle kavuştuk ya. Ayrılık zor geldi.
Alo, Yadigar ne ettin? Ha. Hazır mısınız?
İyi iyi. Aferin. Hadi bakalım. Yanlış hesap Bağdat'tan dönermiş. Siz de dönün gelin hadi bakalım. Ayırttım biletleri.
Geliyiz. Yarım saate kadar.
Ha aferin aferin. Aklın başına geliyor ama geç geliyor Yadigar Hanım. Hadi gene büyüklük bende kalsın. Tamam. Hadi sallanmayın. Çıkın gelin. Otelde bekleyin.
Tamam.